Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aselsan ve Türk Hava Yolları, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen öğrencilerin eğitimine destek olabilmek için Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'ın gençlere tablet bağış kampanyasına davet çağrısına cevap verdi. Aselsan, Baykar tarafından depremzede öğrencilerin eğitimine destek olmak adına başlatılan gençlere tablet bağış kampanyasına katıldı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'ın çağrısına katılan Aselsan, Milli Eğitim Bakanlığı'na on bin adet tablet bağışladıklarını duyurdu. Aselsan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, hiçbir şey gençlerimizin parlak geleceğinin önünde duramaz. Teknofest paydaşı olarak, Aselsan'ımızın Asil Derneği üzerinden Y K S ve L G S'ye girecek afet bölgesindeki öğrenciler için on bin tableti Milli Eğitim Bakanlığımıza bağışlıyoruz. Gençlerimize hayırlı olsun, ifadelerini kullandı. Y K S ve L G S'ye girecek olan depremzede gençler için başlatılan Gençlere Tablet kampanyasına, Türk Hava Yolları beş bin adet tablette desteğini açıkladı. Konuyla ilgili olarak Türk Hava Yolları sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Türk Hava Yolları olarak, depremden etkilenen öğrencilerimiz için beş bin ası adet tableti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlıyoruz. Tüm milletimizi ve kurumlarımızı gençlere tablet kampanyasına destek olmaya davet ediyoruz, denildi.